Evet değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mikro programında stok tanıtım kartlarını ve programda yine fatura kesim işlemlerini göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle olmayan bir stok sistemde nasıl tanımlanır bunu görelim. Ana menü stok, kartlar ve reçeteler, stok tanıtım kartları ve stok tanıtım kartı diyorum. Evet. Ticari mal olarak sisteme tanımlıyorum stok kartını. Şeklinde yabancı adını tanımlıyorum. Ve kısa adını giriyorum. Ardından arkadaşlar ürünün cinsini, ticari mal, ilk madde ve malzeme, depolanmayan ara mamul, depolanan yarı mamul, mamul, yan mamul ve işletme malzemesi olarak ne yapıyoruz? Tanıtıyoruz. Yani ürünün cinsi neyse ona göre buradan seçim yapıyoruz. Eğer alınıp satılan bir ürünse, yani biz eğer depomuza koyup belli bir kar marjı koyup satan bir firmaysak ve imalat süreci yoksa ticari mal olarak sistemde tanımlıyorum. Evet, KDV ön değerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi perakende ve toptan olarak. ÖTV'li bir ürünse buradan ÖTV'nin uygulanıp uygulanmayacağını, eğer belli bir sabit iskonto varsa bunun tanımlanıp tanımlanmayacağını görüyoruz. Sistem Windows tabanlı çalıştığından Windows'da biliyorsunuz ürünlerin şöyle resimlerini, ürünün stok kartını ekleyebiliyoruz. Windows tabanlı çalışan tüm programlarda böyle bir özellik mevcut. Evet, birimlere geldiğimiz zaman birim adının 3 noktasından adeti seçiyorum ve birim önemli. Çünkü eğer buraya birim tanımlamazsanız faturaya litre, kilogram gibi ürünlerin tanımlamıyor. Şöyle bir inceleyelim. Burada eşdeğer tanımlamalar var. Hani bu ne işe yarıyor? Bu muadil arkadaşlar. Bu ürün olmazsa onun yerine hangi ürünü satabiliriz şeklinde bir tanımlama yapılabilir. Pozisyon bayraklarında elektronik etiket basılsın mı basılmasın mı? Sipariş günlerini buradan seçebiliyoruz. Hangi günlerde sipariş verilecek ya da mal kabul günlerini. Tasfiyeli bir ürün mü, aktif pasif mi, kasada tartılan bir mal mı? Buradan seçiyoruz. Birimi zaten gösterdim. Grup tanıtım kodlarında beden ve renk takibi eğer tekstille ilgili bir ürünse seçilebilir. Buraya evet diyerek gerekli beden ve renk kodunu açabiliyorum. GTİP, gümrük takip istatistik pozisyon kodu, kalite kontrol, sektör, marka kodu, ambalaj, reyon ve diğer kodları buradan tanımlayabiliyorsunuz.
Entegrasyon kodları, muhasebe kodları. Bunları otomatik olarak sistem zaten veriyor. Hani ticari mallar 153, satışlar 600, satılan malın maliyeti 621 gibi. Pozisyon bayraklarını göstermiştim. Evet, takip detaylarında detay takip şeklinde parti bazında, parti artı lot bazında, seri no, bağ bazında bu şekilde takip yapılabiliyor arkadaşlar. Evet, kaydettim. Sakla dedim. Evet, kaydet diyorum. Kapattım. Açtığım şeyi tekrar görmek için F10 tuşuna basabilirim buradayken. Bakın 13 numaralı stok kartım şu anda sistemde gözüküyor. 13 kodlu. Niye 153? 153 bildiğiniz gibi tek düzende ticari mal. Şimdi fatura keselim. Satış yönetimi, evraklar, fatura ya da irsaliyeli faturalar, diğer açık satış faturaları, açık toptan satış faturası. Evet, 061 110'u seçiyorum. Şimdi müşteri cari hesaba ürünün satışını yapalım. Belge numarasını yazıyorum. Cari hesap kodundan Vega Elektronik'i seçtim. Ödeme planımız G45, 45 gün vade var. Burada isterseniz depo seçimi yapabilirsiniz. Farklı depolarda ürün sevkiyatı varsa farklı depoları buradan seçebilme şansınız var. Sistem depo ile çalışıyor. Burada koddan, evet arkadaşlar, az önce seçmiş olduğumuz Panasonic kamerayı seçiyorum. 50 diyorum. 5000 TL olsun. Evet, bakın. Gördüğünüz gibi 250.000 TL artı KDV ile faturamızı oluşturdum. Evet, bugün neyi gördük? Mikro programında stok kartı nasıl tanımlanır? Açılan stok kartında KDV ön değeri nasıl değiştirilir? Bunun birimi nasıl tanımlanır? Açmış olduğumuz stok kartıyla malzeme nasıl satış faturasıyla müşteriye sevk edilir? Bunların takibini yaptık. Hep birlikte fatura kestik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mikro programı ile ilgili sorularınız varsa bize ulaşabilirsiniz. Herkese çalışmalarında başarılar diliyoruz arkadaşlar. Evet. Sakla dedim. Evet, kaydedebilirsin dedi. Ve görmüş olduğunuz gibi mikro programında faturamızı düzenlemiş bulunuyoruz.